Uçak yapacağım. Kağıdımı önce ikiye katlıyorum. Açıyorum. Üst kısımdan bu çektiğim, belirginleştirdiğim çizgiye göre katlıyorum. Şimdi bu şekli yaptıktan sonra böyle çeviriyorum. Bunu ortaya çıkardıktan sonra buradaki köşelere ortaya çıkan çizgiye göre katlıyorum. Bunu da diğer şeyin ucuna gelecek şekilde katlıyorum. Buradaki ucu bunların üstüne katlıyorum. Uçağımızı yandan simetrik bir şekilde katlıyoruz. Katladıktan sonra kanatlarını böyle yaparak açıyoruz. Diğerini de aynı şekilde açıyoruz. Ve uçağımız hazır. Diğerine geçiyorum arkadaşlar. Şimdi kağıttan gemi yapma. Önce bir tam kağıdımızı alıyoruz. Ortadan ikiye katlıyoruz. Tekrardan ortadan ikiye katlıyoruz. Katladığımız taraftan açıyoruz. Bakıyoruz, altta burası bu şekil olması gerekiyor. Üstte de üstten yapıyoruz. Diğerini de aynı uçağın ilk yaptığımız aşaması gibi yapıyoruz. Sonra buradaki bu parçayı yukarı katlıyoruz. Arkaya çeviriyoruz. Buradaki kulakçıkları içeri doğru katlıyoruz. Buradaki kulakçıkları da onun hizasına gelecek şekilde böyle katlıyoruz. Bunu böyle yaptıktan sonra Kağıdımızı havaya kaldırıyoruz ve bir daha başka bir üçgen elde etmek için böyle yapıyoruz ve kare oluyor. Bu kareyi küçülterek bir üçgen yapacağım. Onun için boş tarafları yukarı doğru katlıyorum. Bu tarafı da aynı şekilde yapıyorum. Şimdi bu tarafı diğerine yaptığım gibi böyle yapıyorum. Buradaki iki yerden tutup gemimi açıyorum. Şimdiki şeyimiz kağıttan ev yapımı. Öncelikle burayı böyle katlıyoruz. Sonra burayı da böyle katlıyoruz. Açtıktan sonra bu sefer buradaki tarafı böyle yapıp da buraya getiriyoruz. Evimiz hazır. Şimdiki ise kağıttan zarf yapma. Zarfımız için birinci olarak kare bir kağıda ihtiyacımız var. O yüzden elimizdeki dikdörtgen kağıdı böyle katlıyoruz. Bunu buradan böyle yapıyoruz. Buradan fazlalık varsa bunu böyle düzelterek tekrar katlıyoruz. Ve bunu yaptıktan sonra böyle yapıyoruz ki burayı da kesiyoruz. Yaptıktan sonra alıyoruz. Yavaş yavaş burayı çizgiye göre yırtıyoruz. Arkadaşlar yırttıktan sonra zarfımızı hiç açmadan katlıyoruz. Buradaki ön tarafı böyle alta değecek bir şekilde yapıyoruz ve katlıyoruz.
Buradaki yandaki parçayı onun kenarlarını birazcık daha üstüne gelecek şekilde katlıyoruz ve diğerini de onun da üstüne gelecek şekilde katlıyoruz. En sonunda bu iki ucun ortasındaki şeyi diğerinin ucuna koyuyoruz. Ve kapağını kapatıyoruz. Arkadaşlar bugün sizlerle zarf, ev, gemi ve uçak yaptık. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.